Bu videomda sizlere Samsung telefonlarında şifre ayarları, parmak izi, yüz okuma ayarları nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikli olarak ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan kilit ekranı kısmına giriyoruz. Buradan ekran deseni, buradan ekran kilidi türünü seçiyoruz. Varsa şifremiz giriyoruz. İstersek burada şifreyi pin, şifre, desen olarak seçebiliriz veyahut ekranı kaydırma şeklinde açmayı ayarlayabiliriz veyahut hiçbirini seçersek direkt ekran açılacaktır. Buradan yüz ve parmak izi ayarları var. Buradan parmak izini seçerek devam diyerek parmak izimizi kaydedebiliriz. Bu şekilde parmak izimiz kaydolacaktır. Bitti diyerek devam edebiliriz. Buradan güvenlik ve gizlilik kısmına girerek biyometrik veriler kısmından yüz tanımayla parmak izi verilerine erişebiliriz. Burada mevcut parmak izini silebilir, ismini değiştirebiliriz. Yeni parmak izi ekleyebiliriz. Aynı şekilde yüz tanıma ile ilgili verileri de buradan ulaşabilir. Yeni yüz tanıma ekleyebilir. Mevcut yüz tanımayı kaldırabiliriz.